Bursaray Emek Şehir Hastanesi hattı inşaatı kapsamında Mudanya yolu üzerindeki çalışmalar başladı. Çalışma nedeniyle Mudanya yolu Emek istasyonunu geçtikten sonra gidiş istikametinde trafiğe kapatıldı. Trafik akışı yeniden düzenlenen yan yol üzerinden sağlanıyor. Büyükşehir Belediyesi raylı sistemi şehir hastanesine ulaştıracak çalışmalar kapsamında ulaşıma kapatılacak olan Mudanya yolu için alternatif güzergah oluşturuyor.